Biliyorum kaç gündür canlı yayın açmadım. İki gündür. Onu hastayım arkadaşlar, açmamamın sebebi. Thank you guys. Geldim merhaba ilk ben. Geldim merhaba ilk ben.
Arkadaşlar ama canlı yayını ben açacağım çünkü altı günlük kanal benim oldu büyütmek için.
Yo. Hayır artık değil şu anda canım benim. Çünkü açmadın. Bir takipçim.
Sen izin vermedin.
Ben izin vermedim. Ben sen aç diye tabletimi önüne koydum.
Uydurma.
Mine koydum.
Hayır sonra dedin ki ya da ben bugün açtım açmayayım bir daha dedim.
İlk ben geldim. Ben ilk ben kimseye geldiğini görmem. Hepiniz aynı anda yazdınız. <laughs> Ya ben Mine ablamın sesini istiyorum. Mine ablamın.
Mira ablamın diyor.
Mira ablamın. Biz evdeyiz. Ben geldim ağlama. Kavga etmeyin. Ben kendi hesabıma geçsem. İlk yorum kimin mi? Gülen civciv geldi. Aa. Kim o? Her zaman vardı yani. Şey yapmayın yoksa banlarım. G T yapmayın. Arkadaşlar bakın. Ay, ben kendi hesabıma geçeceğim.
G T yapsana sen de.
Ne G T yapıyor be kanalıma?
Onlar sana abone olacak, sen onlara abone olacaksın bu.
Hayır istemiyorum. Abla ilk yorum kimin? Git bak be. Telefonumu getir. Arkadaşlar hesabıma geçip geliyorum. Bir dakika.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Aysenil X'de.
Ayşe'cim. Kısar mısın sesi?
Aysenil. Aysenil. Tamam Aysenil.
Ayşe'nin.
Aysel'in.
Arkadaşlar bakın bu kulakları nereden aldım? Arkadaşlar Greyfan kanıtla o zaman. İlk geldiysen.
Canlı yayın bitti mi?
Hayır.
Arkadaşlar chat'e yazın, canlı yayın bitti mi? İnternetimiz gitti de az önce.
Hayır.
Dur.
Ben küfür etmedim. Gitmedi.
Niye gittiyse?
Ha, bak herkes yazıyor ya, bak hayır yazıyor.
Ha tamam.
Salak mısın sen? Abla moderatör müyüm? Evet. İsmim Mavi.
İlk yorum şeyin Ayşenil olarak gözüküyor bende.
Aysin X'te.
Ayşe gözüküyor.
Evet.
Canım ben utanıyorum. Ayşe'nin ilk demene gerek yok.
Moderatör mü?
Evet. Ayşe kabul etmeyeceğim. Abla pet ver. Benim için çok fakirim. Bugün doğum günüm. Lütfen hediye verin. Ben yalan atıyorsam çarpılayım. Vallahi yalan atmıyorum.
Ben veririm.
Bir sus be. Okuyayım bir yorumu.
Ben veririm tabii.
CapCut'a git. Dilenme. CapCut'a git dilenme. Dilenmiyorum. Abla ilk yorum benim. Efendim yalan söylüyorum. İlk yorum benim. Bak kudurma. Evet ilk yorum Ayşe'nin. Abla ne oldu ya? Siyah ekran verdi. Ee, az önce ben yayını durdurdum kendi. Arkadaşlar bakın kulaklarıma. Bakın. Niye ekranda kimse yok?
Nasıl?
Anneciğim birisi görmemiş. Hemen bakma bir nasıl diye. Görmemiş.
Evet bir şey yok.
Hemen bakma bir nasıl diye.
Var mısın? Evet siyah bir şey var.
Ekran yok mu? Ne yapıyorsun?
O yüzünü gösteriyordu.
Salak mısın sen bugün iyi misin ya?
İyiyim. Evet ekran siyah ekran var. Evet ekran siyah.
Nasıl sesi kısacaksın mı artık şu yandan?
Tamam dur kısacağım.
Ekran gitti.
Evet.
Arkadaşlar yayın tekrardan açayım mı kapatıp? Kapatıp yayın tekrardan açacağım. Ekranı kapatıp yeniden açacağım.
Canlı.